Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 16 Aralık 2024 Pazartesi, görüldüğü üzere saatler 20'ye yaklaşırken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu SASA Polyester Sanayi Anonim Şirketi hissesi SASA olacak. Bugünü nasıl geçirdiği istatistiki verilerine durumda alanı satanı AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST 100'le başlayalım, ardından SASA ile devam edelim. BIST 100 endeksi bugünü maalesef negatif geçirdi. Seans açılışında 10.100 puan üzerinde tutunmaya gayret gösterse de bunda başarılı olamadı. Anımsanacağı üzere Aralık ayının ilk iki haftasını haftalık bazda 10.000 puan üzerinde kapanış yaparak uzun süre sonra bunu başarabilmişti. Zira Temmuz'dan bu yana haftalık bazda 10.000 puan üzerinde kapanışlar alamıyordu BIST 100. Uzun süre sonra aralığın ilk haftası ve ikinci haftasını 10.000 puan üzerinde geçmişti. Bugün ise seans açılışından itibaren alçalan tepeler halinde geri çekildi ve kapanışa yakın satışlar sertleşti. Özellikle BOFA öncülüğünde ve günü de %1,26'lık kayıpla 9.997 puandan kapattı BIST 100 endeksi. SASA'ya dönmeden önce BIST 100'de BOFA'nın satışları öncülüğünde dedik. Bu BIST 100'ün AKD'sine günlük bazda bir göz atalım, ardından SASA'ya dönelim. Bugünün BIST 100 endeksinin aracı kurum dağılımı. İş yatırımı alım tarafında ilk sırada görüyoruz. 888 milyon liralık alım ile onu Bus Yatırım takip ediyor. 648 milyon TL'lik hisse alımıyla. Vakıf Yatırım üzerinden 465 milyon liralık, Ziraat'ten 311 milyon liralık ve TEB Yatırım'dan da 276 milyon liralık alım yapıldığı görülüyor. Diğer aracı kurumlara ise 1 milyar 900 milyon TL seviyesinde hisse gitmiş. Satış tarafına baktığımızda Bank of America ilk sırada 3 milyar 285 milyon liralık hisse satışıyla, Global'den 192-193 milyon liralık mal satılmış, Tacirlerden 144 milyon, Ata Yatırım üzerinden yaklaşık 141 milyon, QNB üzerinden 119 milyon lira ve diğer aracı kurumlardan da 602,5 milyon liralık hisse satışı olduğunu görmekteyiz. Diğer kalemi burada 602 milyon iken alım tarafında 1 milyar 900 milyon civarında. Dolayısıyla arada yaklaşık 1.3 milyar liralık fark var. Bu da BOFA öncülüğünde çıkan malın 3 milyar 300 milyon liralık yaklaşık malın 1.3 milyar TL'lik seviyesinin piyasaya dağıldığı anlamına gelir. Dolayısıyla bunun negatif bir AKD olduğunu söyleyebiliriz. BIST 100 endeksi de bu negatif AKD ile negatif AKD doğrultusunda günü %1,26'lık kayıpla kapattı.
Geçelim Sasa'ya. SASA nispeten BIST 100'e nazaran biraz daha dirayetli durdu demek yanlış olmaz bugün özelinde. 4.40'ın üzerini sabah saatlerinde saat 10.35 sularında denedi ancak buradan gelen satışla tıpkı BIST 100'de olduğu gibi geri çekildi. Günü de 4.31 ile %0.23'lük kayıpla geçti. Hissenin gün içi gördüğü en düşük rakam 4 lira 30 kuruş ve gün içi gördüğü en yüksek rakam da 4 lira 41 kuruş olarak kayıtlara geçti. Hacmine baktığımızda 341 milyon 409 bin lot hacim yaptığını görmekteyiz. 341 milyon lotun TL karşılığı ise 1 milyar 485 milyon 538 bin lira olarak gerçekleşti. Yaklaşık 1,5 milyar TL'lik hacim rakamı diyebiliriz. SASA tahtası bu yaklaşık 1,5 milyar TL'lik hacim rakamıyla birlikte tüm borsada en hacimli ilk 15 kağıt arasında kendisine yer buldu. Bilindiği üzere Borsa İstanbul'da 600'e yakın hisse işlem görmekte. SASA bugün 1,5 milyar liraya yakın hacmi ile ilk 15 kağıt arasında kendisine yer buldu. İstatistiki verileri Sasa'nın bu şekildeydi. AKD'sine geçmeden önce bir birlikte kapına bakalım, ardından da AKD'sine geçelim. Şöyle bildirim sorgu deyip son bir ay diyelim. Seçim tüm bildirimler getir dediğimizde bugün için gelen KAP bildirimi aslında son iki haftanın konusu olan KAP. Nedir o? Birlikte bakalım. Paya dönüştürülebilir tahvillerin itfası kapsamında gerçekleştirilen şarta bağlı sermaye artırım işlemleri nedeniyle şirketimiz yönetim kurulunun 11 Aralık 2024 tarihli kararı çerçevesinde şirket esas sözleşmesinin 8. maddesinin ekteki şekilde tadil edilmesi için 16 Aralık 2024 tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunulmuştur denilmiş. Hayırlı olsun. Bilmeyen arkadaşlar için bu konuda kanalımızda videolarımız mevcut. SASA hakkında son dönemde sık sık video çekiyoruz. Göz atabilirsiniz. Yine de bu videoları izleyebilirsiniz ama kısaca özetleyecek olur isek Erdemoğlu'na tahsisli sermaye artırımı yapılmıştı bilindiği üzere. Bu konuda SPK başvurusu vardı. SPK'dan onay çıktı ve şirketin sermayesi 43 milyar 280 milyon liradan 43 milyar 815 milyon liraya çıkarılıyor. Buradaki 535 milyon 502 bin lirayı Erdemoğlu Holding daha önce bilindiği üzere paya dönüştürülebilir tahvil kapsamında zaten şirkete koymuştu lot başına 6 küsür TL'den. Rüçhan hakkı kullandırımından tahsisli artırılacak sermayenin oranı %1,23, yani Çok yüklü bir oran değil. Yine söyleyelim, bireysel yatırımcının burada yapması gereken herhangi bir husus yok. Zira bu tahsisli sermaye artırımı, yani yatırımcının herhangi bir para yatırmasına yahut farklı bir işlem yapmasına, bireysel yatırımcıdan bahsediyorum, gerek yok. Zira bu artırım Sasa'nın büyük ortağı olan Erdemoğlu Holding'i ilgilendiriyor diyebiliriz. Geçelim AKD'sine, hisseyi bugün kim almış, kim satmış? SASA tahtasında 16 Aralık 2024 Pazartesi günü alım tarafında ilk sırada Yapı Kredi yatırımı görüyoruz. 6 milyon 442 bin lot almış. Bus yatırımdan 6 milyon 287 bin lot alındığını görüyoruz. Halk yatırımdan 4 milyon 300 bin lot, QNB'den 3 milyon 300 bin lot, İş yatırımdan 2 milyon 200 bin lota yakın ve diğer aracı kurumlardan da 11 milyon 600 bin lot seviyesinde alım yapıldığı görülmekte. Satış tarafında Vakıf Yatırım ilk sırada 11 milyon 353 bin lotluk satış ile, onu Bank of America takip ediyor 7 milyon 910 bin lotluk satışla. Ardından Global geliyor 3 milyon 100 bin lotluk satışla. Garanti üzerinden 2 milyon 640 bin lot satılmış bugün. Ziraat'ten 2 milyon 337 bin lot. Diğer aracı kurumlardan da 6 milyon 750 bin lota yakın satış yapıldığı görülüyor. Şimdi satış tarafının diğer kalemiyle alım tarafının diğer kalemi arasında takribi bir 5 milyon lotluk fark olduğu görülüyor. Bu da Vakıf Yatırım ve BOFA öncülüğünde çıkan yaklaşık o 19-20 milyon lotun 5 milyon adedinin piyasaya dağıldığı anlamına gelir. Kısmi negatif bir AKD diyebiliriz. Çok ciddi bir negatiflik yok ortada. Ancak bu kısmi negatiflik AKD ile de SASA günü %0,23'lük kayıpla kapatmış oldu. Kapanış tahtasına baktığımızda 4 lira 30 kuruşta 5 milyon 700 bin lot alım emri, 4.31'de 6 milyon 800 bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. Tahtanın tamamında alım tarafında 10 kademe bazında 26 milyon lot alım emri ve yine tahtanın tamamında 10 kademe bazında 32 milyon lota yakın satış emri beklediğini görüyoruz. Alım tarafının tamamında 30 milyon 365 bin lot, alım tarafının satış tarafının tamamında 69 milyon lot satış emri olduğu görülmekte. Saat 18 ila 18.10 arasında karanlık odada yapılan işlemlere baktığımızda 4 lira 31 kuruş seviyesinde Info Yatırım tarafından satış işlemi yapıldığını görüyoruz. Alım tarafında pek çok farklı aracı kurum var. En yüklü alım şurada A1 Kapital'den 40 bin lot şeklinde yapılmış. 4.31 ile çarptığımızda yaklaşık 170-180 bin liralık bir rakama tekabül eder. Zaten bireysel yatırımcının alabileceği bir meblağ, çok yüklü bir meblağ demek yanlış olur. 150, 160, 170 bin liralar artık bireysel yatırımcının da rahatlıkla alabildiği tutarlar olarak kaldı.
Sasa'da durum bu şekildeydi. Bugün için istatistiki veriler alan satan AKD tahta böyleydi. Orta uzun vade için temelini beğendiğim şirketlerden biri olduğunu daha önce de defaten ifade etmiştim. Daha önceki videolarına göz atabilirsiniz. Özellikle TCMB'den faiz indirimlerinin başlamasıyla birlikte 2025'te daha iyi performans göstermesini beklediğim hisselerden biri. Borsada mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.